Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika haberi, indirimli emeklilik müjdesi. yirmi dokuz bin lira yerine dokuz bin lira ödenecek. Bir ay daha uzatılan yapılandırma, kredili emeklilik ile birlikte indirimli emekli olmanın da yolunu açıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Geçmiş Bağkur günleri çok daha hesaplı şekilde ihya edilerek emekli olunuyor. iki yıllık prim yirmi dokuz bin lira yerine dokuz bin liraya ihya edilecek. Resmi gazetede yer alan kararda otuz bir Ağustos'ta sona erecek olan başvuru, bildirim ve beyan süreleri ile bu başvuru, bildirim ve beyana ilişkin ilk taksit ödeme süreleri birer ay uzatıldı. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararı ile yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanun hükümlerinden yararlanmak için öngörülen başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri birer ay ötelenmişti. Vergi dairelerine, gümrük müdürlüklerine, Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S G K, belediyelere ve alacakları yapılandırılan çok sayıda idareye başvurular, otuz Eylül iki bin yirmi bir Perşembe gününe kadar yapılabilecek. Bu çerçevede yapılandırma yasasından yararlanmak isteyenlerin otuz Eylül iki bin yirmi bir Perşembe günü mesai saati bitimine kadar, ilgili vergi dairelerine başvuruda bulunmaları gerekiyor. Peki yapılandırma kapsamında erken emekli olmak isteyenler ne kadar ücret ödeyecek? Ağustos'un otuz birinde sona eren ancak bir ay daha uzatılan yapılandırma yasası vatandaşları borçtan kurtarırken milyonlarca sigortalıya da emeklilik yolunu açıyor. Özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kamu bankalarıyla yaptığı anlaşma gereği emeklilik şartlarını yerine getirmesine rağmen borcu olanlara verilen kredi büyük avantaj sağlıyor. Yapılandırma ile geçmişten Bağkur prim borcu olanlar çok hesaplı bir biçimde ihya yani bu günleri yeniden satın alma imkanına kavuşuyor. İhya sonucu emeklilik imkanı olan bir sigortalı ödeyeceği parayı kredi olarak kamu bankalarından alabilecek. Bunun için öncelikle S G K'ye giderek ihya sonucunda emekli olacağına dair bir yazı isteyecek. Bu yazı ile Halkbank, Vakıfbank veya Ziraat Bankası'na gidilecek ve kredi çekilecek. Kredi direkt olarak banka tarafından S G K'ye aktarılacak. Emekli maaşı da kredi çekilen bankaya yatacak. Çekilen kredinin taksitleri otuz altı ay vade ile emekli maaşından düşülerek ödenecek. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.